Herkese selam. 27 Mart 2021 Cumartesi Adana yarış programı ile birlikteyiz. Toplamda 10 koşulu program var. 2 altılı ganyan mevcut. Birinci koşu saat 13'te başlıyor. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 2000 kum. Öncelikli olarak burada 3 numaralı Di Avesi'den bahsedeceğim. Müslüm Çelik idaresinde koşacak. Kurtali Kürüsü'nün atı. Aradan sonra yaptığı ikincilikte dikkatimi çeken çok geç ayak değiştirdiğini gördüm. Ayak değiştirdikten sonra da atın uçuşa geçtiğine şahit olduk. Yarın birinci koşuda önceliğim 3 numaralı Diavasi olacak. İkinci olarak 1 numaralı Berat Efe Ahmet Çelik idaresinde. Ve son olarak da 2 numaralı Kervantay kazandığı son iki koşusunda kırbaç bile vurmadan rahat koşular kazandı. Bu üç atın kesinlikle ayrımsız kuponlarda olması gerektiğini düşünüyorum. Günün ikinci koşusuna geçtiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 çim. Zor bir maiden yarış. İlk olarak burada size önereceğim Müslüm Çelik idaresinde 7 numaralı Pressman. Altıncılık ve dokuzunculukları aldatıcı olabilir. Hazırlıkları çok güzel. Önceliğim 7 numaralı Pressman'dir. Daha sonra 8 numaralı Rashomon Ahmet Çelik idaresinde ilk defa koşacak. Lionel temsilcisi galoplarında göz dolduruyor. Kesinlikle yer vermenizi tavsiye ediyorum. 10 numaralı Truva Mücahit Bayır idaresinde yarış hayatına başlayacak yarın. Luxor temsilcisi çimde etkili bir koşu çıkarır. 12 numaralı Angel of Lucky Burhan Kılınç'la çim yarışları başarılı olan Tay, babası da Maximus Dream, orijin sağlam. Yarın kuponlarda yerini almalıdır. 4 numaralı Engin Bey Hakan Yıldız idaresinde ve 9 numaralı The Plaki Harun Kılıçarslan idaresinde kuponlarda yerini almalıdır. Zor bir maiden. Sorunsuz geçmeniz dileğiyle. Üçüncü koşuya geldiğimizde şartlı 3 dişi 3 yaşlı İngilizler 1500 kum. Burada 2 numaralı Javelin koşunun yükünü çekecek. Apranti Okulu'ndan birinci olarak ayrılan Nizamettin Demir'in Döneminde birinci olarak ayrılan Nizamettin Demir'in kendini kanıtlaması için, yani bu atla yarış kazandı. Daha çok at alıp kendini kanıtlayabilmesi için önemli bir koşu olduğunu düşünüyorum. Tempoyu kurup bitirmeye çalışacaklar. Kesinlikle kuponlarda olmalı. 3 numaralı Quick Ritim Ahmet Çelik idaresinde başarılı bir tay gelecek vaat ediyor. Yarının AGF'si olacak büyük bir ihtimalle. Yerini almalı diyorum. 6 numaralı Silent Way Müslüm Çelik idaresinde benim yarın için bu koşuda favorim olacak. Bunun sebebi de hem mesafeye yatkınlığı hem de çalışmalarında üstüne koyduğunu göstermesi. Bu sebepten dolayı ilk önceliğim bu 3 attan 6 numaralı Silent Wave olacak. Dördüncü koşuya geçtiğimizde kısa vade 8, 4 yaşlı Araplar 1300 çim. Şimdi bu koşuda normalde Kalagay koşsa tek başına, yani sayacağım 3 at önereceğim. Bu üçünden hangisi yalnız olsaydı bu koşuda o koşu için tek olurdu. Lakin üçü bir araya geldiği için bunları ayırmayacağım. 8 numaralı Yener Sultan, 4 numaralı Kalagay, 1 numaralı Kayasel bu ayak için kuponlarda ayrımsız yerini almalı. Sürpriz olarak deneme yapmak isteyen arkadaşlar da 7 numaralı Demir Dalga'yı kuponlarında 7 numaralı Demir Dalga'yı kuponlarında yer vermeli. 5. koşuya geldiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 çim. Yine kalabalık bir koşu. Ben burada bir atı ön plana çıkaracağım. Büyük bir ihtimalle de bayağı bir sürpriz çıkmasını bekliyorum. 121 gün arası var. Ama galopları mükemmel. 3 numaralı Dinamit Power Ali Kaçmaz idaresinde yarın için yalnız bırakılması gerektiğini düşünüyorum. İlk at olacak. Rakipleri çok olabilir. Ben hazırlıklarını çok beğendim. Yarın için çimde Leon Hirt temsilcisi 3 numaralı Dinamit Power'ın kazanmasını bekliyorum. 6. koşuya geldiğimizde handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1800 çim.
Yine zor koşulardan birisi. Öncelikli olarak burada size tavsiye edeceğim. 7 numaralı Bersun Ateşi. Müslüm Çelik idaresinde. Çimde ve uzun mesafede de kısa mesafe, her mesafeye giden bir ateş topu temsilcisi. Çimde de başarılı. İlk önceliğim olacak. Daha sonra 4 numaralı Bünyapir Mahsun Turan idaresinde kuponlarda yerini almalı. 3 numaralı Albunea Mehmet Akyavuz idaresinde ağır kilosuna rağmen yer verilmeli. 1 numaralı Güneşin Gülü çimde Gelibolu temsilcisi başarılı bence. 10 numaralı Prenses Derya Samet Erkuş'la birlikte belki yarın için Samet Erkuş'un tek yarış kazanabileceği yerlerden birisi. Kurtal Ekürüsü'nün atına biniyor. Şansının olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak da 11 numaralı Aladini. Şimdi etkili sayılabilecek koşuları mevcut. Çalışmaları da güzel. Orijini de çime yatkın. Emrah Sincan idaresinde sürpriz olarak değerlendirilebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1900 kum. Bu koşuda öncelikli olarak 4 numaralı Royal Eagle Ahmet Çelik idaresinde günün favorisi olur ve kuponlarda kesinlikle yerini almalıdır. 2 numaralı İpmen Müslüm Çelik'le birlikte tempoyu kurabilir, yarışı bitirebilir ve son 3 koşusunda da bunu gösterdi. Son koşusunda da sonlarda geçildi. 1 numaralı Divine Speed, fazla söze gerek yok. At kalite, grubunda üstünde apranti indirimine de gitmişler. 3 numaralı Eleanor Rigby Mert Gökalp Arslan idaresinde. 5 numaralı King of Solid Mehmet Akyavuz'la birlikte ve son olarak da 8 numaralı Oğlum Doruk Emrah Sincan idaresinde kuponlarda yerini almalıdır. Zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Düşünüldüğü gibi kolay geçilebilecek bir koşu değil bence. 8. koşuya geldiğimizde Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu kısa vade 9.
2 numaralı Into Ahmet Çelik idaresinde koşunun temposunu kuracak. Ya Ahmet Çelik'in bu hatta ışığı görmüş olduğunu hepimiz görüyoruz ki Ahmet Çelik biniyor. Beni şaşırttı bu tercihle. Yarın koşunun yükünü çekip 1300'ü tamamen bitirmeye çalışacak. Daha önce onu bu mesafede sonlarda kuvvetli gelip rahat geçen 1 numaralı Silver Cloud Mehmet Akyavuz idaresinde kuponlarda yerini almalı. Aslında zor bir koşu olduğunu söyleyeyim. Mesela 1200 mesafede Mavi Çocuk çok diri geldi. Into'yu geçemedi. 3. kaldı o koşuda. Ben Mavi Çocuğa da yer vermek istiyorum. 180, yani bu koşuyu kapatmak istiyorum. 4 numaralı Hasanet 184 gün arası var ama imkanınız varsa çalışmalarınıza bakmanızı tavsiye ederim. 3 numaralı Fire of World'u önermeyecektim ama son çalışmasında yani şimşekleri üstüne çekmiş. Çok diri ve güçlü bir galobu var. Kesinlikle burada ayrımsız, yani kolay basit gördüğünüz yerde yatmayın. Ayrımsız buraya at yazmanızı tavsiye ederim. Günün 9. koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 çim. Burada bir atı ön plana çıkaracağım. 15 tane at koşuyor, tay koşuyor. Sadece ben bir tanesinden bahsedeceğim. Anadan babadan, anne babası Green Gönen, babası Hakkar. Tamamen çime yatkın orijini var. Ben son koşusunda kumda tek önermiştim. Burunla kaybetmişti. Yarın 8 numaralı Merinos Yasin Ahmet Çelik idaresinde bence meydandan çıkar. Kesinlikle rakip aramayacağım. Kalitesine inanıyorum. Formda olması sebebiyle yarın kazanmasını bekliyorum. Günün 10. ve son koşusuna geldiğimizde satış 1, 4 ve yukarı İngilizler 2000 kum. Yine günün zor koşularından birisi 18 at satış koşusunda bir araya geldiler. Bizi de zorlayacaklar. Ben yine tuttuğum atları ön plana çıkarmaya çalışacağım. 15 numaralı Bordo Mavi Müslüm Çelik'le birlikte genelde Mehmet Salih Çelik biniyordu bu ata. Yarın Müslüm Çelik var üzerinde.
Koşunun yükünü çeker. Kalabalık gruplarda ne olursa olsun alıyor, tempoyu kuruyor ve çok rahatsız edilmediği zaman bu kilolarda kazanabiliyor. Onun için önceliğim 15 numaralı Bordo Mavi olacak. Daha sonra Ali Kaçmaz idaresinde 12 numaralı Deep Rice. 4 gün önce yaptığı ikincilikten sonra çok zorlandığını düşünmüyorum. Bu koşuda da yerini almalı. 13 numaralı oğlum Mehmet. 77 gün aradan geliyor Ahmet Çelik idaresinde. Hazırlıklarını beğendim. Ahmet Çelik'in bindiğini daha yeni gördüm. Notlarım arasına yazmışım. 8 numaralı Eğil Ateşi Samet Erkuş idaresinde. 10 numaralı Zanapalı Doğu'ya koşularından sonra Adana, Urfa her yeri geziyor. Yarın yine güzel bir koşu çıkarabilir. 9 numaralı Star Scream ve 7 numaralı Latest Novel. Kuponlarda ayrımsız yerini almalı. Zor koşu. Siz de tuttuğunuz atlarınıza yer vermenizi tavsiye ederim. Adana yorumlarımız bu şekilde. Yazdığınız ganyan olsun. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.